Mesnevi Lemalar 46. Her şeyden iki şahit ve iki ayet var. İki şahit nedir? 13. lema arkadaş, zerrelerden tut seyyarelere kadar ve nakışlardan şemslere varıncaya kadar her şey zatında, hakikatinde sabit olan acz ve fakrın lisanı haliyle sani'in vücubu vücudunu ilan eder ve keza acziyle beraber nizam-ı umuminin bozulmaması için hamil bulunduğu acip ve mühim vazifeler cihetiyle sani'in vahdetine delalet eder. Binaenaleyh sani'in vacip ve vahid olduğuna her şeyde iki şahit olduğu gibi Halık'ın ehad ve samet olduğuna da her bir zihayatta iki ayet vardır. İki şahit ve delil acizlik ve fakirliktir. Evet, mahlukatın nihayetsiz aciz ve fakir olmaları Allah'ın tek ve vacip olduğuna işaret ettiği gibi aynı şekilde Halık'ın bir ve samet olduğuna da şahit ve delildir. Her şeyin Allah'a muhtaç olması Samet ismine delil ve şahit iken aynı anda vacip ve ahad olduğuna da delil ve şahittir. Burada delil ve şahitler değil, Allah'ın isim ve sıfatları değişiyor. İki delil ve şahit acizlik, fakirliktir. Lakin bu iki delilin ispat ettiği isim ve sıfatlar farklı farklıdır.